Da Nizip ilçemize bağlı Yarımtepe mahallesinde bulunuyoruz. Burada e, bakın Antep fıstığı ağaçları. Biz ısrarla diyoruz ki toprak işlerken ağacın taç iz düşümünden çiftçinin tabiriyle dal burundan içeriye girmeyin. Bakın burada çiftçimiz aynen uygulamış ve dolayısıyla altına girmediği için altına girmediği için yan dalları da kesmemiş, eğilmiş. Bakın yan dallardaki meyve yüküne bakın. Meyve yüküne bakın. Bakın yan dallardaki meyvelere meyvelere bakın. Bakın. Bakın yan dallardaki, etek dallardaki meyve miktarı. Şimdi bakın buradan da sürerken ne yapmış? Taç iz düşümünden içeri girmemiş. Bakın ağaç istediği kadar eğilsin. Meyve yüküne bakın. Şu altını ya ot zamanında herbisit yani ot ilacı atar kurutursunuz veyahut da çapalarsınız. Bakın çiftçimiz üstünü biçmiş. Bu günlerde ise ufak bir çapalamayla burayı temizleyecek. Ha temizlemese de olur. Ancak ileriki günlerde fıstık olgunlaştığında, yere döküldüğünde oradan toplaması zordur. Onun için bunun altını ya bir tırmıkla tırmıklar veyahut da çapayla çapalar düzeltir. Bakın ağacın altına girmediği için ağaç eğilmiş, altını gölgelemiş, altını gölgelediği için nemi muhafaza etmiş, nemi muhafaza ettiği için ağaç iyi bir şekilde beslenmiş. Bakın burada meyve bakın, karagöz. Bakın şuradaki karagözlere bakalım. Bakın sağlam. Bakın meyve yüküne bakın. Şu etek dallarda. Şöyle baktığımız zaman çok güzel bir var. Bakın aynı şekilde diğer tarafta. Bakın burada da aynı yapmış. Yine bakın şurada. Onun için çiftçilerimize ısrarla diyoruz ki toprak işlemeyi zamanında yapın. Toprak ıslakken yapmayın. Toprak işlemeyi yaparken de kesinlikle taç iz düşümünden içeriye girmeyin. Şu aradan toprak işlemeyi yapın.